Ne? Anlamadım. Pardon.
Adam. Vay.
Çocuğu annesi evine bırakmış. Zaten böyle şüphelerimiz vardı. Sürekli ağlıyordu. Çocuk düşüyor, ağlıyor, haber veriyorduk ama ne olduğunu bilmiyorduk. En son evi boşaltmasını istedik biz kendisinden. Fakat şu anda evdeki içler acısı durumu görünce biz şaşırdık, ne olduğunu da bilmiyoruz.
Evet, kameralar gelsin, kameralar.
Komşular, komşular e, çocuğun sesinden dolayı beni aradılar.
Evet.
Ben yöneticiyim. Geldik, yan komşudan giriş yaptık. Balkondan atlayan ve ev çok perişan, çöp ev olmuş.
Evet.
Annesi de burada yakında bir pansiyonda.
Biliyor musun? Bu ne bağırış dedi, benim çocuğum diyor. Bak kendi çocuğunu düşün. Aynen sessiz. Ben eve geliyorum. Biri daha mı geliyor? Yok yok. Resim resim çekiyor. Aman görüntüleyelim de.